İyi akşamlar Bahri Bey. Behçet'in izini buldum. Bir kızı varmış pavyon şarkıcısından. Ama kimsenin haberi yok. Eğer bir yere gidecekse kızını almadan gitmez diyorlar. Evet evet adresi de buldum. Behçet oraya gelirse haber edecekler, merak etmeyin. İyi akşamlar.
Ya abi ya sen hep burada mı kalacaksın?
Fazla mı geldik lan?
Yok be abi ya, evin yok mu diye merak ettim.
Var evi, var, var. Ama gelmiyor.
Hadi bakalım koç, sen bizi biraz yalnız bırak.
Tamam.
Oluyor mu oğlum böyle?
Artık olduğu kadar sen de halden anla baba. Ben eve geleceğim. Onu göreceğim. O da beni görecek. Sonra o an gelecek aklıma. Biliyorsun beni, ben ters adamım. Denmeyecek bir laf ederim, olmayacak bir hareket yaparım, seni üzerim.
Bak Sefer biliyorsun. Dünya bir yana, sen bir yana.
Eyvallah baba.
Bak, bu dünyada beni öldürmeye en çok sen yaklaştın. Aynaya her baktığımda seni de görüyorum evlat.
Baba ne olur hatırlatma.
Sana baba tavsiyesi. Gözünün içine bakamayacağın adamı öldürmeye kalkma.
Affet baba, affet.
Sesini çıkarma. Bak, bak daha gençsin. Yakma kendini hadi. Hadi defol git buradan hadi. Çık çabuk.
Gardiyan!
Çık dışarı çabuk çık. Hadi.
Affet baba.
Ya ben, ben kapattım o mevzuyu. Kapattım ama, ama sen bana verdiğin sözü unutma.
Eyvallah baba.
Efendim Mete. Öyle mi? Nerede? Tamam göndersen. Bana müsaade. Hadi. Az işim var. Behçet. Burada olduğunu biliyorum. Çık ortaya.
Baba, sakin ol. Ne olur yanlış bir şey yapma.
Yanlış derken?
Beni öldürme.
Bunun neresi yanlış?
At silahını babalık. İhtiyarladım be baba. Tek başına ev basacak yaşı çoktan geçti. Gebert.
Baba iyi misin?
Baba bundan sonra sen nereye ben oraya.
Tamam. Yanımdan ayrılmayacaksın ama. Söz mü?
Söz.
Hadi düş önüme. Hadi. Evine git evlat. Benim bu adamla konuşacaklarım var.
Baba emin misin?
Evine git evlat.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.